Sevgili dostlar, Mart ayına özel bu ay hayatınızdaki belirsizlikleri netleştirmek ve doğru yönü bulmak için harika bir fırsat sizleri bekliyor olacak. Mart ayı boyunca natal harita yorumu, doğum saati belirleme, tek soru danışmanlığı, dilediğini bana sor bölümleri astrohouses nokta com'da Mart ayına özel indirimli olacak ve tüm bu danışmanlıkları ve astrolojinin ışığında doğru adımlar atarak ilerleyeceksin. Bu fırsatı kaçırma, hemen harekete geç. Tüm indirimli danışmanlıkların linkleri aşağıda dedikten sonra sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Mart iki bin yirmi beşin güçlü ve dönüştürücü enerjisiyle yepyeni bir aya adım atıyoruz. Bu ay gökyüzünde bizi bekleyen büyük değişimler var ve her biri hayatımızda derin etkiler yaratmaya hazır. Koç burcunda gerçekleşecek güneş tutulması, Başak burcundaki ay tutulması, Venüs, Venüs retrosu, Merkür retrosu derken bu aya adeta bir göksel fırtına gibi giriş yapıyoruz. Ama unutmayın, her değişim yeni bir kapının aralanması demektir. Mart ayının ana teması kendini bulmak olacak. Geçmişten gelen aslında dersleri sindirmek ve geleceğe sağlam adımlarla ilerlemek ve gökyüzü artık bize eski defterleri kapat, yeni başlangıçlar yap diyor ve içsel gücümüzü artık bir nevi keşfetme fırsatı sunuyor. Koç burcundaki güneş tutulmasıyla hayatımızın belirli alanlarında son derece büyük sıçramalar yapmaya aslında hazırlanıyoruz. Cesur kararlar almak ve eski kalıpları kırmak için ilahi bir destek var. Başak Burcu'ndaki ay tutulması ise detaylara odaklanmamız gerektiğini, geçmişten gelen aslında düzensizlikleri toparlama zamanının geldiğini de vurguluyor olacak. Bizi geride tutan tüm alışkanlıkları artık bırakıp daha sağlıklı, daha düzenli ve daha verimli bir hayat inşa etmek için mükemmel bir fırsat var önümüzde. Venüs retrosu ilişkiler ve finansal konular açısından bize bazı yüzleşmeleri beraberinde getirebilir. Eski aşklar kapınızı çalabilir. Maddi kararlarınızı böyle tekrardan gözden geçirmeniz gerekebilir. Merkür retrosu ise iletişim, teknoloji ve anlaşmalar konusunda dikkatli olmamız gerektiğini de hatırlatıyor zaten. Eski meseleler evet gündeme gelirken yeni başlangıçlar için biraz daha sabırlı olmamız çok önemli. Bu kadar yoğun enerjinin içinde hangi burç hangi mesajları alıyor, hangi fırsatlar ve uyarılar var? Tüm bu soruların yanıtları ve daha fazlası birazdan sizlerle beraber olacak. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, şöyle bir rahatlayın ve Mart iki bin yirmi beşin bu büyüleyici enerjisini birlikte keşfetmeye başlayalım.
Lütfen kanala abone olmayı, beğen butonuna da basarak kendinize ve bizlere katkı sağlamak için videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu yolculuğu birlikte deneyimliyor, birlikte güçleniyoruz. Ve hazırsanız şimdi Mart iki bin yirmi beş burç yorumlarına geçiyoruz. Merhaba Oğlak ve yükselen Oğlaklar, Mart iki bin yirmi beş büyük değişimlerin ayı olacak. Ancak esas olarak geleceğe yönelik önemli adımların atıldığı, yeni başlangıçlara zemin hazırlayan bir süreç olacak. Bu dönemde hayatınızda birçok konuyu gözden geçirerek yeni ve güçlü bir yöne doğru ilerlemeye aslında hazırlanacaksınız. Bu ay iki önemli tutulma çünkü gerçekleşiyor. Biri on dört Mart'taki Başak Burcu'ndaki dolunay, yani ay tutulması yaşanacak. Ay tutulmaları genellikle bitişler ve bırakmalarla ilgilidir. Bu yüzden hayatınızda artık böyle işlevini yitirmiş bazı durumları geride bırakmanız gerekebilir. yirmi dokuz Mart'taki yeni ay, yani güneş tutulması ise tam tersi bir etki yaratarak yeni başlangıçlara kapı aralayacak hayatınızda. Koç burcunda gerçekleşecek olan bu tutulma özellikle cesur ve kararlı adımlar atmanız için destekleyici bir enerji sunacak sizlere. Tutulmalar her zaman büyük değişimler getirir. Evet, ancak özellikle güneş tutulmasının bir hafta öncesi ve sonrası önemli kararlar almak için asla uygun değildir sevgili oğlaklar. Üstelik bu ay Venüs ve Merkür de geri harekette olacak. Bu da karar alma süreçlerinde ekstra ekstra dikkatli olmanız gerektiğini gösteriyor. Mart'ın son iki haftasında ve Nisan'ın ilk haftasında büyük adımlar atmaktan lütfen kaçının. Daha temkinli hareket etmek çünkü bu dönemde çok faydalı olacaktır. Özellikle de ev, aile ve taşınma gibi konularla ilgili kararları on bir Nisan sonrasına bırakmak çok daha sağlıklı olabilir sizler için. Venüs Retrosu var. Bu bir Mart'ta Koç burcunda geri hareketine başlayacak. Ayın ilerleyen dönemlerinde Balık burcuna da geçecek. Ancak büyük oranda Koç burcunda gerileceği için, gerileyeceği için özellikle aile, ev ve emlak konularında bazı değerlendirmeler yapmanız gerekebilir. Aynı zamanda Merkür de on dört Mart'ta bu sefer Koç burcunda geri harekete geçecek ve yedi Nisan'a kadar bu etkisini sürdürecek. Bu süreçte böyle iletişim sorunlarına dikkat etmek son derece önemli olacak. Ayrıca yirmi dokuz Mart'taki güneş tutulması da ev ve aile ile ilgili konularda büyük değişimler getirebilir. Bu tutulmanın etkileri sadece bu ayla sınırlı kalmayıp önümüzdeki altı ay boyunca hissedecektir zaten. Yeni bir eve taşınmak, evde büyük bir değişiklik yapmak ya da aile içinde önemli gelişmeler yaşamak gibi durumlar gündeme gelebilir. Ancak bu değişimlerin tam olarak netleşmesi ve hayatınıza tabii ki yansıması için Mayıs ve Haziran aylarını beklemek son derece daha doğru olabilir.
Mart'ın ilk üç haftasında Güneş Balık burcunda olacak ve bu etki özellikle eğitim, seyahat ve iletişim konularına aslında odaklanmanıza neden olabilir. Yeni bir kursa katılabilirsiniz mesela. Kişisel gelişiminize yönelik adımlar atabilirsiniz ya da aslında seyahat planları yapabilirsiniz. Aynı zamanda pazarlama, satış ve ticaretle ilgili konulara ilginiz daha da bir artabilir sevgili oğlaklar. Mart'ın son haftasından itibaren Venüs ve Merkür'ün de bu alana geçiş yapmasıyla eğitim, seyahat ve ticaret konularında daha fazla bir gelişme yaşanabilir. Ancak bu süreçte tabii ki retro etkiler devam ettiği için büyük kararları lütfen aceleye getirmemekte fayda var. on dört Mart'ta Başak Burcu'ndaki ay tutulması hayatınıza yeni kararlar getirebilir. Ayın en önemli gökyüzü olaylarından biri de on dört Mart'taki evet Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay olacak. Yani ay tutulması olacak ve bu ay tutulması özellikle eğitim, seyahat ve hukuklu, hukuki süreçlerle ilgili konularda önemli kararlar almanıza neden olabilir. Bu eğitimi tamamlayabilir, yüksek öğrenime adım atabilir ya da böyle uzak mesafeli bir seyahat planı yapabilirsiniz. Ayrıca yine hukuki ya da resmi bir başvurunun sonucu da bu dönemde netleşebilir. Ancak Venüs ve Merkür'ün tabii ki geri hareketli olduğu göz önünde bulundurursak eğer bu konularda kesin adımları aslında Mart sonuna ya da Nisan başına bırakmak son derece sağlıklı olacaktır. Kısacası aslında Mart iki bin yirmi beş büyük değişimlere hazırlık zamanı olacak ve aile, ev ve emlak konularında son derece büyük değişimler yaşanabilir. Tutulmaların etkisi altı ay ya da daha uzun sürer ve Venüs ve Merkür Retrosu nedeniyle de Mart ayı boyunca lütfen büyük kararları ertelemek sizler için daha iyi olacaktır. Ayın son haftasında eğitim, seyahat ve iletişim konuları daha bir ön plana çıkacak ve Nisan ortasından itibaren de önemli kararlar almak için de çok uygun bir dönem olacak sizler için ve uygun bir dönem başlayacak. Bu ay hayatınızdaki önemli gelişmelerinin temelini atarken sabırlı olmanız ve büyük kararları daha net bir döneme bırakmanız için sizler için çok daha faydalı olacaktır sevgili oğlaklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.